Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın ikinci videosundayız. Bugün şöyle bir şey oldu. Şu günlük hediyelerden Fang ve Edgar'ı çıkardık. Bakın. Fang ve Edgar var. Diğerleri aynı zaten. O zaman ilk defa sizlerle beraber bir Edgar'ı oynayalım.
This is so lame.
Hadi bakalım, savaş topunda iki gol atacağız. Hadi.
I could do this if I wanted to.
Hiper şarjı, aksesuarı, her şeyi var.
Leave me alone.
Her şeyi açtım günlük hediyelerden, size gösteremedim ama ya. Kaçıramazdım arkadaşlar. Günlük seri bozuluyor sonra. Gel lan buraya, hadi bakayım. Al sana, al sana. Şimdi bir daha attım gol. İki gol de ben attım ya. Edgar'la çok kolay oluyor. Aha, beni koymuşlar. Yıldız oyuncu olmuşum. Güzel.
CEO of Brawl Stars.
Aha. Şunu bir geliştiremedik ya.
Rare. Rare.
8 kupa geldi. Aha, bir şey geldi. Brawl Pass'tekini alayım önce. Üf. 1000 altın gelmiş. Çıkalım. Tamam, Edgar'la bu sefer tek hesaplaşmaya girelim. O bildiğim harita ya.
This is so lame.
Hadi bakalım şimdi. Yukarı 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 yukarı. Çok enerji lazım Edgar olsak bile. Oğlum ne ara iki kişi öldü ya, ben öldürecektim onları. Al sana şöyle. Heh, öldürdük. Barley gel buraya. Kaçamazsın. Ben senin daha hızlıyım. Al bakayım. Bu da öldü. Jessie merhaba. Seni de öldüreceğim. Herkesi öldüreceğim. Şöyle basayım ben. Oğlum ne ara herkes birbirini öldürdü ya. Yalnız 8 enerjim oldu ha, çok güzel. Aha, Brock'muş. Dur dur. Süper şarjı basacağım. Sonra böyle zıplayacağım. Al sana, al sana. Heh. Ben niye böyle heyecanlandım ki lan, zaten kazanacağım.
I could do this if I wanted to.
Hı. Bir daha bir şey çıktı ya, ne o? Güç puanıymış. Aldık. Aa, yeni etkinlik açılmış. Elmas kapmaca. Güzel. Bu elmas kapmacayı bu sefer Fang'le oynayalım.
Can I kick it?
Fang, ne haber? Patlamış mısırlı. Çift hesaplaşma değil. Elmas kapmaca. Hı. Hadi bakalım. Çok güçlü değil karşı rakipler, tamam.
Wanna fight the Fang?
Tabii ben de bir seviyeyim, geliştiririm büyük ihtimalle bundan sonra. Aha, al sen. Hı. Bu kadar mıydı? Şöyle. Oğlum Barley'nin şeyinden kaçmak zor ya. Lan. Ya sen nereden çıktın şimdi? Kaç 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 kaç. Heh. Şimdi bir tane süper güç atacağım var ya. Al sana. Ama taret vuruyor. Taret yürü git. Birkaç elmasın var. Oğlum ilk defa oynamıyorum ya. Yani şimdi ilk defa oynuyorum da. Ya gidemedim. Hayır hayır hayır, olamaz kazanacak. Hayır hayır. Bütün elmaslar ona ya. Ya gene kaybettim. Bütün elmaslar yerde, alın artık şunları, alın alın. Heh. Benim elmasları korumama gerek yok. Ben sadece öyle savaşacağım. Abi sen çıkma, sen mal mısın ya? 8 elmasın var, sen niye çıkıyorsun ki? Abi 4 elması olan gidip savaşıyor. Neredeyse ölecekti ya. Bir kişi daha öldürseydim. Neyse bu da iyi. Penny izleniyormuş ya. 7 kişi öldürmüş. Vay be. Ben 4 kişi öldürmüşüm. 2 kez yapmışım. Yıldız oyuncu Penny olmuş. Tamam.
Assault and
Tamam o zaman bununla beraber bir tane de hesaplaşmaya girelim. Ama Brawl Pass'te bir şey açıldı. Altın. Tamam. Önce bir Fake'i geliştirelim ama.
Free refills on foot.
Hı. Geliştirelim artık. 2 seviye. Tamam. Oynayalım bakalım.
Hı, başladı. Tamam, bunlar kolay zaten. Abi Fang yavaş vuruyor ya. Yavaş vurmasa iyi karakter de. Yavaş vuruyor. Uzaktan da az vuruyor. Fang o yüzden kısıtlı ya. Çok sevmiyorum Fang'i o yüzden. Ha, vurdum lan uzaktan. Vurdum. Nita geliyor. Ya Nita yürü git. Al sana Nita. Abi ayısını çağırmasın şimdi çok sıkıntı olur öyle. Abi bu ne alaka ya? Bu nereden çıktın sen? Hayır kaç. Ya şimdi ayı geliyor. Ya nereye gidersem gideyim kimse benim peşimi bırakmıyor ya. İki seviye olmasam var ya kesin öldürmüşlerdi şimdi beni. Şurada biri var mı? Yokmuş. Aa, herkes birbirini öldürdü. Ben kazandım lan. Hiç sanmıyordum kazanacağımı. Güzel. 19'a geliştirdik. Tamam çıkalım. Bunlardan zaten ne zaman iyi bir şey çıktı ki? Brawl Pass'te şeyde bir şey var. 200 altın. Bir şey. Aa, rastgele şey çıktı. Ha, zaten iyi bir şey çıkmayacağını biliyordum. Oha, 140 kupada şey bitiyor. Sonra istediğimiz bir karakteri açabiliyormuşuz. O zaman madem param var, Nita'yı geliştireyim ben o zaman. Bakayım şimdi kaç kupayım. Shelly ile çok kupa kasmışım. Edgar'la Fang aynı zaten. Abi tamam anladık, eşya bölmesi açıldı ya. Hadi bakalım başla. Oğlum bu arka planları son zamanlarda güzel yapıyor Brawl Stars'a. Abi sen nasıl o kostümü aldın?
I could do this if I wanted to.
Benim Edgar'ımın 19 kupası var ya. 19 kupalı başka biri nasıl olur da Poco'yu açmış olabilir? Ya Brock git.
Ya vuramadım. Abi Brock uzaktan uğraşmak çok zor Brock'la ya. Abi El Primo sen hiç zaten 2 seviye. Ne ikisi lan, 11 seviyeyim ben. Niye korkuyorum? 11 seviye Edgar hiper şarjı korkarım lan. 2 seviye olduğumu düşünüyorum. Tırsıyorum böyle ama geliştirmeleri aldığımı unutuyorum ya. Bo gel bakalım buraya. Öldün. Üstüne atladım ölüyor ya. Çok basit. Eğer birinin üstüne atlarsan öldürsün. Edgar çünkü bu. Bu Brawl Stars'ın yazılı olmayan kuraldır. Ya El Primo git. Yürü git. Abi El Primo'nun menzili daha uzun benden ama. Gerçi El Primo'nun şimdi hiper şarjı falan yoktu benim ya. Ya şimdi üstüme falan atlar şimdi. Ya 3 kişi kalmışız lan. Diğeri nerede? Abi El Primo ne ara oraya gittin? Niye kaçıyorsun benden ya? Valla ne yaptım belli değil. Ha, emizmiş. Emizdi tamam, El Primo çok kolay öldürür. Abi onları ben alayım bir. Aa, salak lan bu. Salak bu ya. Niye duvara kırdın ki? Üstüme atlasan öleceğim zaten. Abi benim 9 enerjim var. Ben niye korkuyorum ki? Ya bu yüzden. Sürekli saklanıyor. Menzil de daha uzun benden. Sıçrasam diğer tarafa. Yok ya, ben iyi can götürdüm.
Leave me alone.
Gel buraya El Primo. Tamam artık saldıracağım. Hiper şarja basalım, garanti olsun. Al sana. Ah. Oğlum o kadar zor bir şey değilmiş lan. Ben niye o kadar tırsım ki? El Primo kalıplı şimdi büyük. O yüzden olabilir. Ha, 200 LP puanı kaldırmışım. Tamam. Çıkalım.
This is so lame.
Bu ne? Ne geldi şimdi? He, altın. Tamam. 132 kupayım 140'ta geliyor. Lopez'te ne varmış? Kutu. Tamam, bir şey çıkmayacak. Bir de kredi, tamam. Güzel. Boya açıyoruz arkadaşlar. 190 oldu şu anda. Tamam. Evet. Ya galiba yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Bu kadardı. Valla birini mi açmışım ben ya? Sadece. Tamam. İşte böyleydi arkadaşlar bu Brawl Stars bölümü de artık biraz süreleri düşürmemiz lazım. Mesela sonraki Minecraft videosu da böyle 9-10 dakika falan olacak. Çünkü Minecraft videolarım aşırı uzun. Böyle normal videolarımın da süresini böyle çok aşmamaya çalışacağım. Böyle 20 dakika falan sonuç olarak küçük bir kanalım ve bu kadar uzatmak manasız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım seversiniz. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi kanalı herkesle paylaşın arkadaşlar. Bir türlü büyümüyorum ya. Bir kişi oldu abone. O da şey, Bir akrabam. Tamam mı? Allah aşkına abone olun artık. Vallahi sıkıldım. Neyse, çok çok saçmaladım. Hadi bay bay.